Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çılgın Tavuklar adlı sitemizden bahsedeceğim. Buraya hem yatırım yapıp hem yatırım yapmadan da para kazanabilirsiniz. Size kayıt olduğunuzda tam olarak 1500 akçe veriyor. Ben 1500 akçeyi yeterli bulmadığım için 100 liralık bir yatırım yaptım. Onlarla pamuk adlı tavuktan, sonra kızarık, benekli, domdom. Burada pamuk en düşük saatlik 90 yumurta veriyor. Bende 10 adet var. Kızarık saatlik 225 yumurta veriyor. Pamuktan biraz daha yüksek. Böyle gittikçe artıyor. Ne kadar çok yumurta verirse fiyatı da o kadar fazla artıyor. Ve arkadaşlar buradan pazara girerek buradan tavuklarımızdan alırsınız. Siz ilk başladığınızda pamuk tavuğundan alacaksınız. Eğer yatırım yaptığınızda daha fazla alabilirsiniz. Buradan depoya geçelim. Depoda ise sizin burada depo yazan yerde burayı yükseltmeniz lazım. Eğer yükseltmezseniz para kazanamazsınız. İlk önce tavuk almadan önce burayı yükseltseniz sizin için iyi olur. Gelelim referansa. Arkadaşlar referansta üst tarafta referans linkinizi bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada ilk üye olduğunuzda en fazla maksimum siteden 3 lira para çekebiliyorsunuz. Eğer buraya arkadaşlarınızı davet ettikçe, onlar da oynadıkça, 5 tavuğa ulaştıkça sizin çekme paranız daha fazla. Yani 3 liradan daha fazla oluyor. Eğer bunu yükseltebilince yükseltmeye çalışın. Ve son olarak pazara gelelim. Burada yumurtanız ne kadar birikirse buradan satabilirsiniz. Mesela benim 5500 adet yumurtam var. Bunları satalım. Daha içeren tüm resimleri seçin. Doğruluyoruz buradan. Ve yumurtaları sata basıyoruz. Ve yumurtaları sattım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.